Videoya geçmeden önce yeni açılan Discord sunucumuza katılabilir. Burada keyifli avlar düzenleyip e, av oyunları hakkında önemli bilgiler vereceğiz. E, Discord linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese merhaba. The Hunter Öğretici kanalına hoş geldiniz. Bugün The Hunter Classic'te kaz görevlerine devam ediyoruz. Evet, yepyeni bir kaz görevi videosundan selamlar. Bu videoda kaz görevlerinde onuncu görevi yapacağız. Yani son görev. Bu görevde bizlerden longbow ile havadaki bir kazı vurmamızı istiyor. Ee, normalde biraz zor bir görev ama onun da kısa yolları var tabii ki. Evet, kazlar inmedi. <clears throat> Onun da kolay yolu yine sekizinci görevde bahsettiğim gibi e, kazlar tam aşağı süzülürken e, kısa mesafe düdüğünü çalarsanız eğer üzerinize doğru gelecektir kazlar. Tam üstünüze doğru gelirken longbow ile kazın birazcık altına doğru atarsanız eğer vurabilirsiniz. Ee, bir sürü gelirse göstereyim. İndirebilirsek. Güzel. Şimdi videonun başında da bahsettiğim üzere aşağı doğru süzülürken şu anda değil. Evet, şu gelenlerden birisini alabiliriz sanırım. Güzel. Şuna da bir deneyelim. Uzağa gitti. Olsun. Kazımızı vurduk. O görevi etkinleştirmeyi unuttuk sanırım. Bir saniye. Evet, görevi etkinleştirdik. Az kalsın görevimiz sayılmayacaktı. Kazlar iniyor. Evet, son görevimiz de oldu. Aslında taktiklerini iyi bilirseniz yapması kolay oluyor. Yani kaz görevleri bu kadardı. Başka bir hayvanın görevini yapmamı isterseniz eğer yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.